Merhabalar herkese. Bugünkü videomuzda e, duvar komutunu nasıl kullanacağımızı ve kendimize göre bir duvar örneğini nasıl özelleştirebileceğimizi öğreneceğiz. Bunun için Revit içerisinde bir proje oluşturdum. Architecture tab altında bulunan Build alanı içerisinde Wall komutuna gidiyorum ve e, Wall'un üç tane farklı ve altında şu an e, inaktif olarak gözüken iki farklı da e, uygulanabilir komut haline dönüştürebildiğini göre, görüntülüyorum. Bunlardan ilki architectural, yani mimari alanda structural taşıyıcı anlamında kullanılan duvarlar. Wall by face, e, mass konusu içerisinde oluşturduğumuz e, yüzeylerin bir yüzeyden duvara dönüşümü için kullanılan e, bir komuttur. Sweep ve reveal dediğimizde söve ve kat silmesi dedi, olarak bildiğimiz cephe çalışmalarında kullanılabilecek komutlar olarak karşımıza gelmektedir. Biz bugün e, architectural altında bulunan e, wall komutuna giriyoruz ve mevcutta bize Properties paneli içerisinde tanımlanan default ve ayrıca kütüphanemde bulunan, family'mde bulunan diğer e, duvar ögeleri gelmektedir. Ben bunların içerisinden generic'le çalışacağım ve generic üzerinde bir e, modelleme yaparak size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi Architecture altındaki wall komutuna tıkladığımda e, duvar komutu için ayrı bir modify sayfası karşıma geldi. Bu modify sayfası içerisinde e, belli başlı modify komutları ve draw e, paneli benim en önemli ve en çok kullanacağım alan e, bu panel içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi düz bir çizgi halinde veya kare formunda veya burada gör, görünen arc ve diğer e, çok kenar e, çizimlerde buradaki komutları kullanabilirsiniz. Veya mevcut bir AutoCAD dosyası üzerinde pick line'ı, yani mevcut referans görebileceği bir noktayı tıklayarak da çizimlerinizi üretmeniz mümkün. Şu an bir çizginin üzerine bir tane daha, yani bir duvarın üzerine bir duvar daha attığım için bu hatayı vermiş durumda. Bunu hemen geri alıyorum. Tekrar wall komut içerisine giriyorum. Architectural tıklıyorum. E, ve tabii ki burada floor oluşturduktan sonra da e, floor'u referans alarak, yani döşemeyi referans alarak da bir duvar oluşturmamız buradaki şu küp üzerinde ok duran ifadedeki şekilde, yani komutla gerçekleşebiliyor.
Ee, az önce dediğim gibi belirli başlı duvarlar var, duvar family'leri var, standartlar var, eklediklerim var. Ben bunlardan birini kendime göre özelleştirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Bunun için Edit Type'a tıklıyorum. Edit Type altında bulunan e, parametreler üzerinden oynama gerçekleştirebiliyorum. Öncelikle duplicate etmem önemli. Çünkü standart üzerinde bir oynama gerçekleştirmek ilk başta kullanan kişiler için daha sonrasında daha zorlu bir hale getirebilir. O yüzden standart üzerinde kaydolmamasını ayrı bir e, dosya olarak, yani ayrı bir family olarak oluşmasını istiyorum. Deneme bir adıyla bu e, duvarımı kaydedeceğim. Ama ayrıca ne kadar santimlik bir duvar yapacaksam bana referans olmakta kolaylaşsın başlık diye e, o şekilde biçimlendireceğim. yirmi beş santim olarak ifade ediyorum. OK diyorum. Edit içerisine girmem burada önemli. Çünkü görmüş olduğunuz gibi width değerindeki rakam e, milimetre cinsinden yazılmış ve yirmi olarak e, karşımda. Ben öncelikle OK deyip buradan çıkıp bir units'imi değiştirmek istiyorum. Milimetreden mimaride çalıştığımız standart e, ölçü birimi santimetre olduğu için santimetreye çekiyorum ve daha doğru bir şekilde çalışmak için Edit Type'a tekrar giriyorum. Edit kısmında gördüğünüz gibi artık e, santim cinsinde burada karşıma çıkıyor ve tekrar Edit diyorum. yirmi santimlik aslında structure olarak, yani mater, structural material olarak tanımlanan bir core kısmım var. Ben burada bulunan bölümden insert diyerek bir veya birkaç tane arzu ettiğim şekilde ekleyebilir ve silebilirim. Temelde bir tane olmak zorunda ve bu core alan içerisinde olmak zorunda. Bunun sebebini de birazdan aslında e, Options Bar'daki şu alanda bulunan seçeneklerde anlatacağım. Ne, neden önemli, niçin kullanıyoruz. Insert diyerek, up diyerek core'un e, dışına çıkan, arzu edersem içerisinde de bir malzeme üretebilirim. Bir santimlik e, bir e, bitirme malzemesiyle bir katman daha oluşturuyorum. Bunu exterior side ve interior side olmak üzere oluşturuyorsunuz. Bu ibarelere dik-, dikkat edin. Aşağı doğru olunca interior side, yani iç mekana, yukarı doğru olunca da dış mekana doğru bir katman ekleme yöntemiyle gidiyor Revit burada. E, hatırlarsanız ben en başında yirmi beş santimlik olarak belirtmiştim bu duvarı. E, isterseniz bunun yirmi dört olarak değiştirelim. Bunu da bir olarak yirmi beşe tamamlayalım ve OK diyelim. Gördüğünüz gibi buradaki değer de yirmi beş olarak zaten kendini güncelledi. OK diyorum. E, buradaki noktalarda exterior ve interior seçeneğiyle ya da foundation, hangi alanda bu duvarı kullanacaksınız buradan yönetebilirsiniz. Exterior olarak kalabilir şu an için. E, bu önemli değil ve e, bu duvarın bitişinde ve bağlanma noktalarında nasıl bir hareketle, e, dönüş sağlayacağını bu alan içerisinden gerçekleştirebiliyorsunuz.
Apply diyorum, OK diyorum ve benim artık oluşturduğum yirmi beş santimlik bir e, deneme bir yirmi beş santim adında bir duvarım var. Fakat bu duvarla ilgili yukarıda belirli option bars'ta gelen özellikler var. Bunlar nedir? E, bu oluşturduğum duvar e, bir yükselti, bir derinlik olarak gitsin. Hangisini tercih ediyorsam burada onu gerçekleştiriyorum. Evet, ben mimarlıkta kullandığım genellikle özellikle birinci kattan sonra bahsediyorsam yükseklikle çalışıyorum. Yüksekliği çalışıyorum ve bu daha doğru bir sonuç üretmemize yardımcı oluyor. Ve bana şöyle baktığımda buradaki ayar, ben level bir diz, düzleminde bu e, duvarı çiziyorum ve level iki ya da unconnected diyerek arzu ettiğim miktarda yükseklikte oluşmasını sağlayabilirim bu alan içerisinde. Bunu istersen Properties paneli içerisinden de yönetebilirim. E, level bir düzleminde başlayıp e, unconnected yani bağlı olmayan bir alanda sekiz yüz santimlik bir yüksekliğe kadar devam etmesini burada ayarlayabilirim. Base hemen aslında üç boyuttan da daha detaylı görmenizi sağlayayım bunu. E, gördüğünüz gibi level bir düzleminde başlıyor, sekiz yüz santim kadar ilerliyor ve baktığımda e, unconnected olarak bir bağlandığı nokta olmadığını görüntülüyorum burada. Base offset değerini buradan ayarlayabilirim. elli santimle değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi alt katmana yani başlangıç level bir düzleminden elli santim daha yukarı offsetlendiğini ya da tekrar bu alana geldiğimde unconnected değil de level iki yapıp apply dediğimde top offset değerinde buradan müdahale edebileceğimi ve değiştirebileceğimi görüntüleyebiliyorum. Burada da bir değişiklik yapıp kısaltmış olabiliyorum. Ee, bugün bu alan içerisinde aslında baktığımızda bizim en çok e, yapım aşamasında bizi kolaylaştıracak komutlar oluştururken şu options bar'da karşımıza çıkan komutlardır. Bunları tekrar architectural girip deneme biri seçtiğimde görüntüleyebiliyorum. E, bu wall center line, core center line, hatırlarsanız az önce bir core ifadesinden bahsetmiştim. Bu core işte burada çizim açısından bizim çizimimizi yaparken, duvarı oluştururken e, bizi etkileyen önemli bir faktör. E, hep yaptığım duvarlar genellikle wall center line'dı. Yani çizim yeri görmüş olduğunuz gibi duvarın ortasından referans alarak bir çizim gerçekleşiyordu. Core center line dediğimizde ise şimdi farkını daha iyi anlayacaksınız. Çünkü e, detay seviyesini açacağım bu alan içerisinden. Fine alıyorum ve aslında az önce eklediğim katmanı şimdi görüneceğiz. Gördüğünüz üzere Çizgi kalınlığımı da kapatayım. Şimdi daha iyi anlayacağız. Gördüğünüz üzere core dediğim, yani core alan referans alınarak az önce yirmi dört santimlik bir alanı core alan olarak tanımlamış. bir santim olan alanı da e, bir bitirme malzemesi olarak kullanmıştık. Gördüğünüz gibi core'u orta noktasını belirleyerek çizim oluşturmamızı sağlıyor. E, bir diğeri Finish Face Exterior, yani core'dan bağımsız bitiş yüzeyini referans alıyor ve e, bir diğeri, tekrar giriyorum. Bir diğeri ise interior dediğimiz, yani e, core'un bitim yüzeyi. Aslında core'la alakasız e, duvarın iç e, iç mekanda bitim yüzeyini referans aldığı komuttur. Burada tekrar bir çakışma olduğu için siliyorum. Tekrar giriyorum architectural komutuma. Core Face Exterior. Evet, işte bu az önce bahsettiğim yine core içerisinde core'un exterior, yani dış mekana bakan yüzeyini referans alarak çizim gerçekleştirdiğimiz. Bir de diğeri ise e, interior'ı referans alarak gerçekleştirdiğimiz e, çizim şeklini göstermekte. Hepsinde baktığınızda e, çizimim bitse bir çizgi oluşturduktan sonra tekrar devamını çizmem için bana burada e, komutun devamlılığını gösteriyor. Fakat bunu buradaki chain komutunu kaldırarak şimdi daha iyi anlayacağız. Çizdim. Görüyorsunuz artık işlem tamamen bitti. Tekrar bitim noktasına başlayan bir duvar komutu daha, duvar modeli daha görüntülemiyorum. Bunu buradan yönetiyoruz ve offset değeri dediğimiz nedir? E, çizilen e, duvarın elli santim ötelenerek çizmesini istiyorum. Mevcut çizdiğim alandan elli santim ileride bir değer bana oluşturuyor. Bu şekilde e, çizimimi gerçekleştirebiliyorum. Offset değerinin yanı sıra aslında bizim için kullanılabilir olan bir diğer kısımsa Radius. Radius aktif ettikten sonra offset değerinin e, inaktif olduğunu görüntülüyoruz. Buradaki değeri istediğimiz şekilde yönetebiliriz. E, bunu yüz değil de elli olarak değiştirelim. E, oluşturduğumuz bir duvarın yine ona birleşik olan farklı bir duvarla birleşiminin elli radius değerinde olduğunu burada görüntüleyebiliyoruz. İstediğimiz değere de göre bu bağlam kısmı değişecektir. Join status dediğimiz kısım ise duvarların birbirleriyle birleşme noktasında birbirleriyle davranışlarının nasıl gerçekleştiğini ayarladığımız kısımdır. Bugün genel olarak duvar komutuyla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.